İtopya.com'dan hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Gamebooster'ın GB2725CF oyuncu monitörüne yakından bakış atacağız. Bir oyuncu monitöründen bahsederken her zaman söylüyoruz, ilk ön plana çıkan özellikler tazeleme hızı ve tepki süresi oluyor. Bu monitörde de 240 Hz'lik yüksek bir tazeleme hızı ve 1 ms'lik çok düşük bir tepki süresi bulunuyor. Bu da verdiğiniz tepkilerin en hızlı şekilde yansımasına ve bu yansıyan görüntünün de akıcı, pürüzsüz bir şekilde gözlerinize ulaşmasına sağlıyor. Ayrıca bu akıcılık ve minimum gecikmenin yanı sıra FreeSync ve G-Sync desteği de bulunuyor. Bu da ekranda herhangi bir yırtılma veya kırılma olmasının önüne geçiyor. Monitörümüz 1920'ye 1080 yani Full HD bir çözünürlüğe sahip ve bu görüntüyü bize bir VA panel üzerinden veriyor. Bu VA panel sayesinde de bize yüksek kontrast oranı, canlı renkler ve keskin bir görüntü sağlıyor. Kısacası bu teknik özellikler sayesinde ileri düzey bir performans sizi bekliyor olacak. Ama tabii ki bu monitörümüzde bahsedilecek şeyler bu teknik özelliklerle bitmiyor. Aynı zamanda çok tatmin edici tasarımsal özellikleri de mevcut. Bu özelliklerden de bahsedecek olursak öncelikle monitörümüz R1500 kavisli bir yapıya sahip ve 27 inçlik bir boyutu bulunuyor. Bunun yanı sıra ergonomik bir tasarıma sahip ve bir oyuncunun göz yorgunluğunu en minimuma indirmeye odaklı bir şekilde çalışmışlar. Özellikle uzun oyun seanslarında rahat edebilmek için mavi ışık filtresi ve parlama engelleyici özellikleri de bulunuyor. Bu da kendi ihtiyacınızı en karşılayan şekli bulmanıza ve oyun oynarken de dizi izlerken de monitörünüzün başında oturduğunuz her saniyeyi en rahat şekilde geçirmenize olanak sağlayacak. Tasarımsal özelliklerinden bahsetmişken değinmeden geçemeyeceğim bir şey daha var. O da monitörümüzün arkasındaki RGB ışıklandırmalar. Aliço zaten size birazdan stok görüntülerini gösterecektir. Bu ışıklar da genel tasarımını finalize ediyor ve çok hoş bir görüntü sağlıyor. Bunların yanı sıra monitörümüzün üzerinde 2 adet HDMI, 2 adet de DisplayPort girişi bulunuyor. Evet, Gamebooster'ın GB2725CF modeli bu şekildeydi. Şu anda bu ürün haftanın ürünü özel fiyatıyla indirimde. Siz de bu fırsatları kaçırmak istemiyorsanız açıklamadaki linke tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Bir sonraki itopya.com videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.